Arkadaşlar merhaba. Makina Teknisyeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de iptalli çift iğne dediğimiz Brother iptalli çift iğne makinasının çağanoz ayarını yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar çağanoz ayarı yaparken şu dişliği de sökeyim ki net olarak görebilirsiniz. Çünkü bazen oluyor orada net göremedik işte falan gibi yorumlar da geliyor. O yüzden net olabilmesi için mümkün olduğu kadar şu çağanozları açığa çıkaralım. O yüzden de şu dişliği sökmemiz lazım. Şöyle dişliği çıkaralım. Arkadaşlar sizden gelen yorumları dikkate alarak bundan sonraki videolarımızı şekillendireceğiz. Şu ana kadar bir 62-63 tane video yayınladık. Bundan sonra da daha bir 100-150 belki 200'leri bulacak video sayısı. Bu konuda bilgi almak isteyenler takipte kalırlarsa seviniriz arkadaşlar. Şöyle söktük bir tane vidamızı. Şu ikinci vidamızı da çıkardık. Şöyle dişliği alalım buradan. Şu şekilde şu dar takım dediğimiz, bunlar geniş takım olarak da değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle iğne milini tam dibe kadar indirdiğimiz zaman bakın şuradan yakından gösterelim. Tam dibe kadar, en sona kadar indirdiğimiz zaman bakın iğne ucu ne kadar aşağı iniyor görüyorsunuz. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar ben yavaş oynatıyorum ki iyice netleşsin. Bakın şöyle ışığı da iyice yakına tutayım. Şu şekilde. Bakın iğne ne kadar aşağı iniyor, ona göre iğne milinde bozukluk varsa ona göre ayarlarsınız arkadaşlar. Yaklaşık olarak 4 milim, 4 milim çağınızdan aşağı iğne ucu kalıyor. 4 milim kadar. Bakın son iniş noktası böyle. İğneyi tam yuvaya oturttuysanız şöyle yukarı doğru kalkarken de bakın. Şöyle iğne ayarı zaten şu anda çağınızları da açacağım. Nereden açıldığını da göstereceğim. Bakın ikisi aynı anda alıyor. Buraya çok dikkat edin. Şuralarda bakın. Şöyle iğneyi hafiften itekleyelim. Şu şekilde ışığı da verelim. Bakın. Şuradaki boşluğu görüyor musunuz? Hafiften bu tarafta da şu kadar bir boşluk olacak ki ona göre tam oradan alsın. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Şu şekilde olacak. Çağanoz ayarı, yani ikisi de birini ayarladığınız zaman diğerini de ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir çağanozun birini çıkaralım. Çağanozun birini çıkaralım. Şöyle. Çağanozun nerede açıldığını da size gösterelim. Şuradan tornavidamızı alalım. Arkadaşlar çağanozlar şurada vidalar var. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada.
Şu vidalar arkadaşlar, çevireyim. Orada 3 tane vida var. Bakın şöyle 1, 2 ve 3. Şu şekilde vidaları gevşeteyim. Şimdi çavanozu ona göre nereden ayar yapıyoruz? İleri geri yaparız. Şu 3 tane vidadan çavanozu açıyoruz. Şu şekilde gevşetiyoruz. Şöyle gevşetelim. Vidaları iyice sıkıştırmışız. Kayma olmasın diye. Şu da üçüncü vidamız. Arkadaşlar o 3 tane vidayı gevşettikten sonra şöyle çavanozu gösterelim buradan. Buradan alabiliyor muyuz? İndireyim isterseniz makine. Evet. Şöyle bakın. İndiriyoruz bunu. Bakın şu an çavanoz serbest geziyor. O 3 tane vidayı gevşettiğimiz zaman ileri geri ayarını buradan yapabiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde şöyle geldiği zaman diyelim ki bakın bu geldi, iğnesini alacak. Bu yan taraftaki ona göre gelecek. Şimdi bunu da alıyoruz. Tam onun hizasına şu şekilde. Arkadaşlar görüyor musunuz? Aynı konuma getiriyorsunuz. Şöyle. Şu şekilde bakın yavaşça getiriyoruz. Tam aynı ayara. Karşıdaki ile bakın. İğne ile tam birleşme noktası. Şöyle ayarlıyoruz. Ondan sonra vidamızı sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şu aşağıdaki vidamızı sıkıştırıyoruz. Aydınlanıyor mu bilmiyorum ama şöyle. Şu şekilde vidayı yavaşça ilk başta sıkıştırırken yavaşça çeviriyoruz. Kaydırmamak için. Şöyle bir vidayı sıkıştırdık diyelim. Tekrar kontrol ediyoruz. Arkadaşlar dikkatli izleyin ki sizde ona göre bir yanlış bir şey olmasın. Bakın sıkıştırırken yaklaşık olarak 3 milim kadar kaydırmışız. Ne yapacağız? Tekrar o 3 milimi almamız lazım. Burada milimler bile fark ediyor arkadaşlar. Tekrar gevşetiyorum bunu. Şu 3 milimi yerine alıyoruz. Şu şekilde. Evet. Tam bu şekildeyken şimdi sıkıştırabiliriz. Sıkıştırırken yavaşça çeviriyoruz gene. Dediğim gibi ayarın düzgün olması için onların milimlik yerinde olması lazım arkadaşlar.
Şimdi diğer vidalarımızı da sıkıştıralım. Bu çavanozun ileri veya geri gideceği ayarlar demiştim. Bir de şimdi bunun takımlarını diyelim genişletmek istersiniz. Geniş takım takmak isterseniz iğne millerini değiştireceğiz. Onu da göstereyim size arkadaşlar. Onları da şu vidalardan yapıyoruz arkadaşlar. Şunu da indireyim şöyle. İyice makine kafasını iyice yatırmamız lazım ki. Bakın arkadaşlar. 1, 2. Şu iki vida ve şuradaki vidalar. Şu vidalar. Bakın şurası. Şu vidalar. Şu vidayı gevşetiyoruz. Ve şu iki vidayı açtığımız zaman çavanozu sağa sola çekeriz. Şimdi onu da yapalım uygulamalı olarak. Şimdi tarif ediyorum ama kimisi diyor ki yani uygulamalı olarak yapalım bunu. Şurayı bir gevşetelim. Şu iki vidayı. Onlar vidaları biraz sıkışık olduğu için. Şu vida sıkıştığı için biraz da açılması zor olacak gibi. Şöyle bir daha deneyelim. Evet. Bunu da böylece açmış olduk. Şunu da gevşettik. Şimdi bunları gevşetmemiz lazım ki çavanoz sağa sola kaysın. Şöyle. Şurada da iki tane vida var. Şu iki vidayı gevşetiyoruz arkadaşlar. Bu iki vidayı da gevşettiğimiz zaman şimdi bakalım bu sağa sola şeye doğru kayması lazım şu şekilde. Şöyle iyice gevşetelim ki. Evet. Şurada vidayı iyice gevşetmem lazım. Tamam. Şimdi bakalım. Şuraya doğru vuralım. Şöyle çavanozları görelim arkadaşlar şimdi de. Çavanoz ne kadar yana doğru kayıyor. Şöyle aydınlığımızı gene verelim. Şöyle geldi diyelim. Bakın. Şu şekilde ya arkadaşlar. Şimdi çavanozu bu tarafa doğru uzaklaştırıp yaklaştırmak için de o dediğim şeyleri kullanıyoruz. Şuradan vurayım bakayım bu şekilde.
Şöyle herhalde iyice gevşetmedim. Bir vidaların birini hafif gevşetmemişim. O vidayı iyice gevşetelim arkadaşlar. Şöyle yavaşça indirelim bunu. Evet. Şu vidalardan biri tam olarak gevşememişti. Şöyle iyice gevşetelim. Şu şekilde çeviriyoruz. Vidalarımızı gevşetmediğimiz zaman rahat hareket etmiyor. Ve biraz bakın şunu gevşetmemiştim, ondan dolayı geçmiyordu. Bakın şu an çavanız ne kadar kaydı gördünüz mü? İğne şeyini o kadar genişletmiş oluruz. Bakın. Böyle şu şekilde şeyi de gösterebiliriz. Çavanızın şu ön kısmını da gösterebiliriz. Şu şekilde. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Şimdi siz orayı izleyin. Bakın. Bu şekilde yaklaştırıp uzaklaştırabiliriz. Aradaki boşluğu da bu şekilde almış oluruz. Bunun da geniş takım takabiliyoruz. Dar takım takabiliyoruz. Arkadaşlar bakın şu olayı her iki taraflı yapabiliyoruz. Ben şu anda tek taraflı yapıyorum. Fazla zamanınızı almayayım diye. Bakın bu şekilde biz geniş takım takıyoruz. Geniş takımı da bakın buraya takmışım. Şu öndeki makineyi de gösterebiliriz. İğne aralığını. Şöyle yakından gösterelim. 2 santimlik iğne aralığı var orada. Şöyle orayı da göstereyim. Bakın. Burada iğne aralığını görüyorsunuz. Şu kadar iğne aralığı var arkadaşlar. Bunu da biz kendimiz yaptık. Takımları değiştirdik. Başka işler için kullanıyoruz. Siz de zamanla istediğiniz gibi takımları alıp da kendiniz de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde şimdi tekrar yanaştıralım. İğne milim. Şöyle çavanızı yaklaştıralım. Şu şekilde tekrar ayar yapacağız. Şöyle ayarlayalım. Şöyle hafiften çekelim. Şöyle aydınlığı buraya doğru verelim ki net görünsün. Görünüyor mu şu anda net? Tamam. Şu an net görünüyorsa şöyle iğneyle öyle bir şey yapacağız ki şu şekilde, yani ne iğneye değecek hem çarpmamış olacak. Şöyle iğneyi hafiften oynatıyoruz. Şöyle bakalım esnekliği var mı? Şu şekilde çarpmaması lazım. Evet. Şöyle sıkıştırıyoruz vidalarımızı. Şu şekilde vidalarımızı sıkıştırıyoruz.
Vidalarımızı her zaman sıkıştırırken arkadaşlar biraz sıkıştırıp kontrol ediyoruz. Doğru mu, her şey yerli yerinde mi diye. Şöyle. Evet. Şu an bakın ikisi aynı anda alıyor. Çarpma yok. Boşluk da yok fazla arada. Şimdi diğer vidalarımızı iyice sıkıştırabiliriz arkadaşlar. Şu vidalarımızı iyice bir sıkıştıralım. Kaymaması lazım. Ve şimdi diğer vidalarımızı. Şuradaki vidalarımızı şimdi sıkıştıracağız. Şurada arkadaşlar, şuradaki vidaları sıkıştırırken şurada bir ayrıntı var. Onu da sizinle paylaşayım. Şu kabloyu alalım ki aydınlık iyice olsun. Aydınlık olmadığı zaman tam net de görünmüyor. Şöyle görünüyor mu? Şuraya yapıştıralım. Şu şekilde. Arkadaşlar burayı yakından eğer görebilirsek şurada vidanın biri, burada bir kertik var. Bir tanesini tam oraya oturtmamız lazım. Şurada pamuklaşma da olmuş biraz ama şuradakini cımbız yardımıyla alayım oradan. Orayı da sizinle paylaşmış olalım. Şurayı bir temizleyelim ki oradaki şeyi görünsün. Çünkü orada bir tanesi vidanın biri, bir tane çentik var. O çentiğe tam vida oturması lazım ki şöyle zamanla temizlenmediği için biz makinaları bir sefer ayarlıyoruz, öyle kalıyor. Şimdi çevirdikçe o şey mil göründü sanırım. Evet. Şunu çeviriyoruz böyle. Şu şekilde. Diğer tarafını da alalım. Temizleyelim. Evet. Şöyle. Hatta iplik bile sarmış gibi bazı yerlerini. Çevire çevire şimdi orayı size göstereyim. Bakın şurası. Arkadaşlar vidanın birisini tam şuraya oturtmamız lazım. Şurada yaklaştırabiliyor muyuz bilmiyorum. Bakın şurada bir çentik var. Milde. Milin içinde burada bir çentik var bakın. Tam şu noktada. Yakınlaştıralım. Şurada. Evet arkadaşlar. Temizledik sayılır. Bakın benim mildeki çentik dediğim şu. Bakın orada bir çentik var. Şu vida oraya tam denk gelmesi lazım ki tutsun. Ona göre bilginiz olsun. Yani şu çentikle vida tam oraya oturması lazım vidalardan. Bir tanesi oraya oturması lazım. Şimdi diğer vidalarımızı da sıkıştıralım. Önce onu iyice bir sıkıştırayım. Şöyle. Evet. Diğerlerini de sıkıştıralım. Şöyle.
Evet. Ve üçüncü vidamız. Burada da 3 vida var. Diğer komple sağa sola kaydırırken de 3 tane vida var. Şu şekilde iyice sıkıştırdığımızdan emin olalım. Arkadaşlar çekimleri yaparken biraz tabii ki öyle zor bir hale geliyor. Bu çekimleri toparlamak, bu aşamaya getirmek gerçekten de zor. O yüzden belki bakıldığı zaman çok eleştirilecek yönlerimiz de vardır ama şundan emin olun, mümkün olduğu kadar size en iyi şekilde bilgiler yayınlamaya çalışıyoruz. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben hani bozdum, tekrardan yeniden yaptım. Ona göre diyeyim ki hani siz de bilesiniz. Bakın iğne milinde bakın yukarı çıkardığımız zaman şu yukarıyı da bir gösterelim. İğne mili ayarında bakın en tepeye çıkardığınız zaman yaklaşık olarak 4 milim iğne milinden kalıyor. 4 milim. Şöyle şu şekil gösterelim. Şurayı bakın. Şurayı netleştirelim. Şurayı gösterelim. Görünüyor mu oradan bilmiyorum. Işığı biraz daha mı şey yapayım? Şöyle arkadaşlar bakın burada yaklaşık olarak 4 milim 5 milim bir mesafe kalıyor en tepedeyken. En aşağıya indirdiğimiz zamansa şöyle en dibe indirdiğimiz zamansa çavanuzdan aşağıya yaklaşık olarak şuradan baktığımız zaman çavanuzdan aşağıya da gene bir 4 milim 5 milim de çavanuzdan aşağı iniyor. Ona göre bu şekilde iğne milinizi de ayarlayabilirsiniz. İğne mili yerinde olmasa tabii ki çağanoz ayarında bir şey yaramaz. Şu şekilde toparlayalım. Gene bunu durduralım. Hani sizin zamanınızdan gitmemesi adına. Dur. Arkadaşlar bunu da ayarlarken şu dişliyi takarken iğneleri tam ortalı olduğundan emin olun. Şu iğne yuvasına. Çünkü çarpacak olursa, dişliye çarparsa sağa sola çarptığı zaman arkadaşlar iplik koparır, düzgün ayarı çıkmaz. Siz şu dişli vidalarını sıkıştırırken iğne tam yuvasında olup olmadığına dikkat edin. Tamam mı? Ve ikinci püf noktamız arkadaşlar. Şu plaka, şu yanlarda çapaklar oluyor. Zamanla çavanız şuralara çarpıyor özellikle. Şu kenarlara çarpıyor. Şuraları dikkatli inceleyin. Eğer makineniz koparıyorsa veyahut da pasa yapıyorsa, özellikle pasa yapıyorsa iplik buralara takılıyordur. Şu kenara veyahut da şu tarafa hangi iğne koparıyorsa ya da pasa yapıyorsa, ayarı düzelmiyorsa şuraları çok dikkatli inceleyin arkadaşlar. Şuralarda İz oluyor. Şu çavanoz buraya bu çarpıyor. Şu kenara çarpıyor. Arkadaşlar burada iz olduğu için iplik de gelip buraya takılıyor. İplik rahat hareket etmiyor. Hareket etmediği için de pasa oluyor. Şimdi bunları da yerleştirelim. Zaten bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Ve şuradaki arkadaşlar bakın şurada bir pim var. Şurada küçük bir pim var. Bu bazen bu pim aşağı kaçıyor. Bu pim aşağı kaçıyor. Geçenlerde öyle oldu. Bizim de başımıza geldi. Bunu taktığımız zaman sağa sola kayıyor. Dişli hareket ettikçe bu buraya girmediği için, şu yuvasına girmediği için o pim böylece dişli sağa sola gidip geliyor. Dişli sağa sola gidip geldiğinden dolayı şurada sıkışmalar oluyordu. Sıkışma olduğu için de işi rahat sürüklemiyor. İş rahatça ilerlemiyordu makinenin ağzından. Ona da dikkat edelim. Oradaki pimin tam yerine girdiğinden emin olalım ki plakayı tutsun. Ve onu sıkıştırırken arkadaşlar şunları zaten yerine oturtmamız lazım. Şu her ikisini tam yuvasına oturtalım. Şu şekilde. O göbeği tutuyor çünkü. Göbeğin tutması lazım ki yerinde oynamasın. Onları takmasanız, tam yerine oturtmasanız göbek boşta döner. Aynı nasıl düz makinelerde çavanızı tutan bir bölüm varsa bunlarda da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle sıkıştıralım vidalarımızı. Şu şekilde iyice sıkıştıralım. Bir daha kontrol edelim. Dişliyi biz iyi ortalığa ayarlamış mıyız? Bakın şuraya hareket ettirirken dişli çarpıyor mu sağa sola? Çarpmıyor. Bakın her iki tarafında boşluk var dişlinin. Şu yanlarda var ya. Şu yanlarda bak görüyorsunuz. Burada da boşluk var. Burada da. Şöyle plakaya çarpmaması lazım. Rahat hareket etmesi lazım. Bu şekilde arkadaşlar. Ve siz ayarlama yaparken şöyle mekikleri taktığımız zaman şunları da ayarlanması lazım. Bunlarda da ileride veya geride olursa şunlar, şu çengeller arkadaşlar onlar da ipliğin yani masuranın pasa yapmasına sebep olanlardan bir tanesi de bunlar. Şu parçalar. Şimdi mekiğimizi takalım, ipliğimizi takalım. Tekrar kaydımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar şunları da şu vidalardan gevşetmek suretiyle şöyle gösterelim. Bakın şu boşluk olayı var ya arkadaşlar, şu aradan iplik geçer bakın. Şu kadar boşluk olması lazım ki arada iplik geçsin. Boşluğu gördünüz mü? Orada iyice yakınlaştıralım şurayı. Evet, aynen öyle netleşsin. Bakın. Yani birbirine tam yapışmayacak. Diğer tarafta zaten o şekilde. Bu şekilde bir boşluk olacak ki iplik oradan geçsin. Bakın. Şu şekilde hatta ipi çekip oradan bir tur attıralım. Şöyle. Evet. İpi oradan tutalım. Yakından gösterelim. Bakın ip nasıl dolanıyor. Bakın ip üstten şimdi torlanacak. Şu şekilde bakın ip geliyor. İp o aradan kaçıyor. Bir daha torlattıralım. Bakın yavaş yavaş. Şöyle ipi aldı, getirdi.
Şu şekilde bakın. Yavaş yavaş getiriyorum. Bakın şu şekilde ip o aradan şöyle kurtuluyor. Bu şekilde arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz lazım burayı da ayarlarken pasa olmaması için. Yoksa biz mekik ayarını iyi gevşetiriz, veririz ama oradan kurtulmadığı için şöyle de bir deneyelim. Bir de şöyle deneyelim. Şöyle gösterelim dikişimizi de. Bakın dikişler tane tane. Biraz daha şöyle göstereyim. Evet. Dikişin alt tarafıyla üst tarafı aynı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani incelik isteyen bir iş ama bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, bildirimlerinizi açarsanız, bu tür videoları beğeniyorsanız da beğeni butonuna basarsanız çok memnun olur, seviniriz. Desteklerinizle bu videoların devamı gelecek inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hayırlı işler. Allah'a emanet olun.